Evet arkadaşlar merhabalar, herkese selamlar. Ee, bugün saba makamını e, göreceğiz, işleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle telefonun sesini de kısayım, kusura bakmayın. Şimdi saba makamında arkadaşlar e, en içli makamlardan bir tanesidir. E, Hüzzam makamı, Hicaz makamını işlemiştik. Saba makamı da böyle biraz daha nasıl diyeyim böyle e, daha ağır makamlardandır. E, anket yapmıştık arkadaşlar. Ankette vibrat, vibratonun vibrato ile ilgili e, çalışacağınız bir etüt yazacağım. Arada da bu e, saba makamı taksimi nasıl yapılır? Bununla ilgili küçük küçük e, örnekler vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar e, kararımız e, yine dügah dediğimiz la üzerinden. Kararımız la, si, koma, do ve arkadaşlar burada do diyez veya re bemol diyebilirsiniz. Yani şöyle düşünün. Sol, la, si, si'ler natural değil bakın biraz geri çekiyorsunuz. Segah si dediğimiz sol, la, si, do, re bemol, do diyez. Burada dördüncü parmağınızı basmak zorundasınız arkadaşlar. Yani daha sonrasında arkadaşlar mi biraz daha geride basıyorsunuz. Fa, sol, sol diyez, si, do gibi dizimiz devam ediyor. Şimdi arkadaşlar ilk yapmanız gereken ee, kararımızın dügah olduğunu bilmeniz. İkincisi de güçlünün de do olduğunu bilmeniz lazım. Yani Türk müziği ismiyle çargah olduğunu bilmeniz lazım. Şimdi şöyle düşünün. Sol, la, la, sol, la, si, do, do. Bir daha yapayım. Sol, la, la, sol, la, si, do, do. Do'da biraz kalıyorum. Daha sonrasında re bemol dediğimiz do diyezi, aynı, yani re bemol, do diyezi aynı şey. Re bemol dediğimiz sese e, şöyle bir e, değiniyorum. Bak şimdi. La, sol, la, si, do, do. Do, re bemol, do, si, do, si, la. Buraya kadar şöyle bir toplayayım.
Do, re bemol, do, si, la, si. Si, la, sol, la, si, do, re bemol'den sonra boş re'yi kullanmadan arkadaşlar buradan mi'ye, yani bir mi'leri böyle biraz geride basın. Mi, fa, mi, re bemol, do, si, do, si, la, si, la. Şimdi ne yaptım? Önce karar sesini bir gösterdim. Sol, la, sonra la, sol, la, si, do, do. Do'yu güçlü olarak sürekli gösterdim. La, sol, la, si, do, do, do. Daha sonrasında do, re bemol yapacağım. Do, re bemol, do, si, la, si. Si, do, re bemol, mi, fa, mi, re bemol, do, si, do, si, la, si, do, do. Do, re bemol, mi, fa, sol, fa, mi, do diyez, re bemol, do, si, la, si, do. Do, si, la, sol, la, si, do, re, si, do, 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 si, si, la, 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 sol, do, si, do, si, si, la, la. Bu şekilde arkadaşlar saba makamında kendinizi böyle yavaş yavaş tınlatabilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi la, si koma, yani natural si değil, biraz geriye çek ama si bemolde değil, buna dikkat et. Daha sonrasında do, daha sonrasında re bemol dediğimiz do diyeze dördüncü parmağınızla basın. Sonra boş re'yi kullanmadan mi bemol, fa, sol şeklinde e, diziyi yapabilirsiniz arkadaşlar. İlk olarak la ve çevresinde e, gezinin şöyle la, sol, la, si, la. Daha sonrasında güçlü sesimizi vurgulayın. Do'yu. La, sol, la, si, do, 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 do. Sonra gelişme dediğimiz do, re bemol, do, si, do. Do, re bemol, mi, fa, mi, re bemol, do, si, do, si, do, si, si, la, la. Buradan da karara geri dönebilirsiniz. Arkadaşlar dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi dediğim gibi karar ve çevresi, yani la, sol, la, si, do gibi yerlerden başlamanız. Sonrasında do'yu baskın ses olarak do'yu vurgulamanız, do'nun üzerine de do, re bemol, mi, fa, mi, re bemol, do şeklinde bir motif yapın. Daha sonrasından da karar sesine yavaşça geri dönün. Saba makamının ilk giriş olarak basitçe anlatımı bu şekildedir arkadaşlar. Sizler de e, bu şekilde çalışabilir. Saba makamı tınılarına sahip olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.